20. Bölüm. İkinci evre diye düşündü Haşhaşin karanlık tünelde ilerlerken. Elindeki meşale fazlalık yapıyordu. Bunu biliyordu. Ama bu etki yaratmak içindi. Etki her şey demekti. Korkunun müttefiki olduğunu öğrenmişti. Korku tüm savaş silahlarından daha hızlı yaralar. Geçitte üstündeki kılığı hayran gözlerle seyredebileceği bir ayna yoktu. Ama dalgalanan pelerininin gölgesinden mükemmel olduğunu anlayabiliyordu. Planın parçasıyla uyumluydu. Planın kötü kısmıyla. Kurduğu en vahşi hayallerde bile bu rolü oynayacağını tahmin etmemişti. 2 hafta önce olsaydı tünelin ucundan kendisini bekleyen görevin imkansız olduğunu düşünürdü. İntihar görevi. Bir aslan inine çırılçıplak girmek. Ama Janus imkansız kelimesinin tanımını değiştirmişti. Janus son 2 hafta içinde Haşhaşin'le sayısız sırrı paylaşmıştı. Bu tünelde onlardan biriydi. Çok eski ama hala kullanılabilirdi. Haşhaşin düşmanına yaklaşırken onu içeride bekleyenin Janus'un vaat ettiği kadar kolay olup olmayacağını düşündü. Janus onu içeriden birinin gerekli ayarlamaları yapacağını temin etmişti. İçeriden biri. İnanılmaz. Düşündükçe ona daha da çocuk oyuncağı gibi geliyordu. Sonra yaklaşırken Vahat, Tintain, Talata, Arba dedi kendi kendine. 1, 2, 3, 4.